Her ay düzenli olarak BUANG'ın yanına geliyorum. Evinde birazcık misafir kalıyorum ve bunun karşılığını da bir tane hesap vererek ödüyorum. <laughs> Abi yine mükemmel bir video ile karşınızdayım. Daha önce bir ay önce falan yine BUANG'a bir tane hesap hediye etmiştik. O Türkiye'nin en iyi 99 koleksiyon hesabıydı, hatırlar mısın?
Harbi mi diyorsun? Hatırlıyorum da en iyisi mi?
O Türkiye'nin en iyi hesabıydı.
En iyisi demiştin, evet. Hatırladım hatırladım.
Şimdi bu hesabın makarası da şu, ama ondan önce BUANG'ım hoş geldin. Hoş geldin, hoş geldin.
Abicim hoş bulduk.
Abi BUANG'a hediye ettiğim hesap videolarını seviyorsunuz. Güzel izleniyor, güzel like alıyor. Bu videoda da aynı şekilde çok güzel bir like sayısı bekliyoruz. Bir 4000 like gelirse.
4000 mi?
Ha.
10.000 falan diyeceksin zannettim.
Hayır ha.
4000 ne kanka?
4000 kafi ya. Anca o kadar geliyor diye düşünüyorum da.
Öyle mi diyorsun? Yok yok, bu videoya o da tamam arkadaşlar. Benim şeyim üzerinden bir 5000 yapalım o zaman. 5000 gelir ya.
5000 tamam. Bu videoya sizlerden 5000 like bekliyoruz. Telefondan izliyorsanız kaldırın tıklayın. Bilgisayardan izliyorsanız küçültün tıklayın. Bu hesabın özelliği şu. Biz bu hesapta şu gördüğünüz set var ya, ne yazıyor üstünde?
Porsche. Tabii.
Porsche yazıyor. Biz yaklaşık 3 gün önce bu hesapta toplamda 180.000 UC harcayarak bu hesaba Porsche arabalarını çıkardık. Doğru mu?
Evet, canlı yayındaydık. Belki izleyenleriniz vardır arkadaşlar o yayını da. Güzel izleniyordu çünkü ve arkadaki Porsche'u ben aldım mesela. Direkt ben aldım kardeşim.
Evet. Evet. BUANG'ın yeni hesabına yeni Porsche aldı adam.
<laughs>
Yani arkadaşlar hesap sahibi Mesut abiye de buradan selamlar. Mesut abi de dedi ki BUANG madem dedi bize 180 bin UC'ye bunları çıkardı.
Hı hı.
Bu hesabı dedi BUANG'a verelim.
Eyvallah Mesut abi. <laughs> Eyvallah.
<laughs> Ne zaman dedi lazım olursa.
<laughs>
Mesela gameplay çıkaracak. Girsin. Her şey full ya. Birazdan göreceğiz hesabı.
Evet evet.
Öyle bir makaramız var. Dediğim gibi güzel bir video olacağına eminim. Sizler yine bir saranlar için söylüyorum. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. BUANG'ım.
Yani ben şunu çok merak ediyorum. Envanterinde özel nadir eşyalar var mı? Ne bileyim.
Ha, BUANG'ı artık öyle bir alıştırdık ki adam nadir arıyor.
Kaç koleksiyon bu kardeşim?
94 koleksiyon abi.
94 koleksiyon.
Onu da göstereceğim sana. Yani bütün şeyler, arabalar marabalardan hepsinden birer tane var diye biliyorum kanka.
Aha.
Şimdi geldik koleksiyon kısmına. Koleksiyonları görüyorsun.
Evet, 94 seviye olması çok iyi. Ben 82'deyim bu arada.
Sen 82 koleksiyonsun.
Ama
Senden 14 fazla koleksiyon.
artık bu da benim hesabım sayılır. Doğru Mesut abi?
Doğru.
<laughs>
<laughs> Sen ne zaman kasa açılım yapacaksın? Gameplay çekeceksin. Lobi troll yapmıyorsun da ya.
Yok, onu hiç yapma.
<laughs> Aa, aklıma ne geldi lan?
Hayatımda hiç lobi troll yapmadım abi.
Arkadaşlar BUANG'a böyle bir hesap ayarladık ya. İleriki videoda abimi çağırdım diye BUANG'ı çağırdım. Lobi troll nasıl gider?
Olur, ben gelirim yani. Videoya konuk olurum.
<laughs>
Ama ben çok trolleyemeyebilirim kanka.
Yok kanka, sen gelip bana sahip çıkacaksın. Hayırdır lan deyip emojilere basacaksın.
Tamam, onu yaparım. Onda hiç sıkıntı yok.
Oo, bu videoyu da isterseniz bu Saniyeyi etiketleyip yorumlara yazarsınız. Arkadaşlar hesapta toplamda 14 tane X-Suite var. Zaten oyunda 14.
Toplamda aynen. Toplamda 14 tane var. Hepsini almış.
Oyunda da 14 tane. Hepsi var. 47 tane cilt nihai, 206 tane yükseltilebilir silah ki oyunda toplam 214 tane var kanka.
Hı hı. Oha. Neredeyse tamamı yani.
Neredeyse. 16 tane de spor arabası var.
Bu 3 kartlık olandan direkt.
Bilmiyorum. Yok, toplam spor araba sayısı bu.
Yok değildir kanka.
Toplam kanka.
Bir kartlıklarda mı sayılıyor?
Evet.
Lan değildir, daha fazladır. Biz geçen 4 tane mi 5 tane aldık zaten.
O zaman bakacağız.
Bu 3 kartlık olandır. Her iddiasına girerim.
Yapma.
Ben her iddiasına girerim. Onu merak ettim bak.
Tamam. Bakacağız. Ben de merak ettim.
<laughs>
78 nihai 860 destansı. Tekli kanka.
Oha.
Tekli. Bu hesap neden oğlum 94 koleksiyon lan?
Bence de 96 falan desen bununla bu şeylere okey derdim yani ben.
Evet. Bence de bu arada 96 falan olması lazımdı. Tamam. Ana lobini görüyorsun. Porsche, Porsche, Porsche.
Evet. <laughs> Yok ben diz değil.
Bunu sen mi dizmiştin?
Mustafa abi ayarlamış onu.
Adam biliyor abi, biliyor. Zevk meselesi. Şimdi zırh X'lere geldim. Ah lan. Buang ya.
Eksik mi var? Ne oldu? Niye ahlan dedim?
Eksik yok kanka. Ben hepsini max sanmıştım da değilmiş.
Ha, problem yok canım. Olması yeter bence.
7 seviye Firavun.
Firavun okeydir.
6 seviye o.
Bunu bir türlü sevemedim ya.
Niye kanka? Ben de bunu çok seviyorum. Benim tek paramla yükselttiğim X-Suite bu.
Allah Allah, bunu niye yükselttin oğlum?
Vallahi.
Çok çirkin bir şey lan bu.
Ne bileyim kanka. Şok ve dehşet. Bu ikinci gelen X-Suite'ti değil mi?
O kadar hatırlamıyorum. Ben o zamanlar yoktum da.
Ondan dolayı kanka. Firavun'dan sonra gelen ikinci X-Suite'ti.
Çok bir de şey kanka, geniş bir kıyafet.
Ne bileyim, geldiği zaman çok hype olmuştu. O sıra biz de almıştık. Bunu yükseltmiştik. Hiç unutmam, cebimde son 2100 lira vardı. Onu UC'ye basmıştım.
Harbi mi diyorsun?
Bunu yükseltmek için. Yemin ederim bak.
<laughs>
Yine Max Poseidon 5 seviye Çığ X, 1 seviye Silvanus. Üst, buradan sonra basmayı bırakmış galiba kanka.
Aynen.
Sadece çıkarmış.
İki seviye falan yaptıkları var.
1 1 1 1 2 seviye 2 seviye 2 seviye.
Ama bu son geleni Üstü abi bunu nasıl yapmadın ya sen? Bunu nasıl son seviye yapmadın ya? Çok iyi değil mi?
O zaman bu an gene hesabına bir 100K UC atıp bunu <laughs>
Aynen kardeşim aynen. Bu an kendi hesabına 100K atıyor mu? De bu da bizim artık da. Sıkıntı yok aynen.
İyi. Bir ses geliyor lan kanka.
Ayağım şeye çarptı kanka.
Ha tamam.
<laughs> Bak bu üstündeki kıyafeti çok beğendim. Hatırla o yayında da söyledim.
Evet evet.
O kadar ince ki kanka.
Peki oğlum niye bundan yapmadılar lan? Bize verselerdi keşke. Çok hoşuma gitti.
Vallahi bunu bizim bir şekil ben alabilirim biliyor musun aslında?
Tasarımını yapıp aldık, satmadık mı peki?
O gerçek hayatta mı?
Gerçek hayatta.
Oğlum ben de diyorum ne diyorsun? <laughs> Yani giyilir.
<laughs>
Ben giyerdim bunu yani.
Ya tulum gibi bir şey ama altı üstü ayıracaksın.
Ama üstünde PUBG yok, Porsche Morsch yazarsa giymem anasını satayım. Ne giyeceğim ben, adamın reklamını mı taşıyacağım ben? Billboard muyum anasını satayım değil mi?
Doğru diyor bu arada, haklı. Şimdi envantere geldim. Burada BUANG'ın dediği gibi nadir şeylere bakacağız. İlk suite'ler var, cilt nihailer. Abi ben o araba kısmını çok merak ettim. Buang arabalar 16 spor araba dedi ya.
Evet evet.
Yani ben öyle olduğunu düşünüyorum da neredeyse bütün nihaileri almış herhalde.
Yeni gelen nihai de alınmış. Yine eksik var mı?
Evet.
Bir kontrol edeyim de.
Nereden hatırlayacağım Mehmet Uğur? Bir sürü nihai geldi oyuna.
Kanka
Ama bence yoktur gibi. Bak 3, 6, 9 kaç ya zaten orada yazıyordu.
78 vardı galiba.
Ama şapkalarıyla, çantalarıyla falan var mı?
Eksik var kanka, var var. Bir tane set eksik.
Ne hangisi lan?
Şu şey var ya.
Ne?
Uzun saçlı siyah bandanalı böyle siyah siyah şeyler çıkıyor. Hatırlıyor musun?
Evet hatırlıyor gibiyim şu an.
Evet, o eksik kanka.
Aynen.
Direkt o aklıma geldi. Hatta emojisi de vardı. Böyle böyle yapıyordu. Çince bir şeyler yazıyordu ekranda.
O kadar hatırlamıyorum da kanka. Ama o saçı, göz bandanasını yani hatırladım o bandana muhabbeti.
Evet o. Tamam, muhtemelen o kesin eksik. Şu an iki defa üç defa kontrol ettim, onu bulamadım. Olsun kanka, ne olacak? Bir şey olmaz.
Yok ben istemiyorum abi, o yoksa maalesef Mehmet Uğur.
<laughs> Mumyamız var.
<laughs>
Buz diyarımız var. Kutup muhafızımız var. Distopya falan. Nadir olarak sen neleri hatırlıyorsun? Söylesene bana.
Abi bak şu ben şeyi severim biliyorsun.
Enfeksiyon.
Yani enfeksiyon tatlı set.
Sen bunu çok seviyordun.
Oo. Bu hesabı bana verin.
<laughs>
Benim olsun yani direkt.
Kanka sana verdik zaten ya.
Doğru, ben bak buraları karıştırıyorum arkadaşlar. Şimdi bu hesabı ben her istediğime girebilecek miyim?
Her istediğine girebileceksin.
Oğlum gece gündüz gireceğim. Mesut abi ne yapacak sonra?
Tamam, onu da artık konuşacaksınız. Adam bir kere söz ağzından çıktı.
E tamam o zaman.
Sen bokunu da çıkarmadın.
<laughs>
<laughs> Godzilla'nın kendisi var. Burada tavşancık seti, uzun mesafe mayosu, başka? Maskeli medyum, buzul cadısı, bodyci seti var.
Başka
Şunun emojisini biliyor musun?
yok. Bir yapsana.
Şimşek yapıyor ya kanka.
Hiç gelmedi kanka. Hiç hiç yok yani ben.
Bu.
Emojiler bende hiç yok. Özel bir şey mi bu kanka?
Evet, güzel bir emoji.
Allah Allah.
Aha. Böyle yapıyor.
Hmm.
Hatırlamadım bari.
Oğlum ben bilmiyorum ki Mehmet Uğur bunları.
Doğru bu arada. BUANG'ın lobiyle uzaktan yakından alakası yok.
<clears throat>
Biz BUANG abimiz diye çağırsak bizi zorbalarlar kanka. Bu var mı der.
Bir de beni döverler he.
Buang yarım saat böyle arar onu, hangisi hangisi diye basa basa bulmaya çalışır.
Öyle olur muhtemelen kanka. Ona göre yani.
<laughs> Jinx oğlum, şu mod ne güzeldi şu mod. Jinx Jace var ya.
Hatırlıyorum evet.
Ayna dünyası modu.
Yani PUBG eski modlardan bir tane getirmesi lazım da neyse konumuz o değil.
Nadir.
Plazma şıklığı seti diyor buna.
Hayır, sen nadir destansı ne hatırlıyordun? Söyledin mi bana?
Kanka nadir işte Bape. R2 seti. Oğlum bu ne?
Homelander.
Bu güzel.
Bu da güzel set.
Yani Superman mi ya?
Yani Superman'in Homelander... Hayır lan, Homelander dizisini bilmiyor musun kanka yabancılarda? Nasıl cık ya?
Vallahi bilmiyorum kanka.
Abi Wong hiç Netflix izlemiyor mu kanka?
Yok kardeşim ben TRT1 izliyorum.
O da maç olursa.
<laughs>
<laughs> Angus Cloud var, Karol G'ler var da Karol G'nin birini eksik gördüm şu an. Dragon Ball destansıları, KFC destansıları var.
Yani gözüme çarpan çok öyle ekstrem bir şey olmadı henüz Mehmet Uğur.
Vallahi ekstrem bir şey, Godzilla'yı gördüm bir kere.
Ha, tabii tabii o tam. Haksızlık etmeyeyim.
X-Suite'leri gördün.
O hepsine bedel bu arada.
Tam X-Suite'leri de gördün.
Evet.
Yani gözüme çarpan bir şey olmadı dedi. Hesaba bak, 94 koleksiyon. Bu an.
<laughs> Ya nadirlikten şey yaptım ya.
Bu an.
Yoksa hesap zaten full artı full arkadaşlar şu an.
Bence senin nadirlerle işin olmadığı için sen hesabın güzelliğine bak.
Yok, beni artık sen nadirlere alıştırdın.
Yükseltilebilir silah. <laughs>
Bana bir tane nadir göster. Aslında bu Porsche'u ben çok sevdiğim için Porsche da okey.
Tamam, bu da yeni gelmiş ha.
Bu ne? Yılbaşı.
Yeni gelmiş bu.
Allah Allah.
Evet.
Nereden almış?
Şeyden, alışveriş mağazasında var.
Ha.
Artık mor öğelere geçtik. Burada bikiniler falan var. Burada nadir bir şey çıkar mı? Buang.
Abi ben bilmem. Abi bilir onu.
Buralarda yaramaz maskot olması lazımdı ama yok maalesef. Bunun dışında benim gözüme çarpan, ben söyleyeceğim kanka sana. Çok nadir olan şeyleri söyleyeceğim sana.
Aa şey var mı acaba? Kolcu seti var mıdır?
Kolcu yoktu kanka. Kolcu destansı ya zaten.
Ha, kolcu destansı mıydı?
Destansta görmedik kolcuyu. Kolcu destansı kendinde var ya ana hesabında.
Ulan 3 yıldır var kullanıyorum hala destansı olduğu bile yok bende, biliyor musun? Yemin ederim.
<laughs> Bak bu ne?
Arsız kedi seti mi? Tatlı set o.
Bu Hürrem değil mi kanka?
<laughs> Vallahi.
Direkt arsız Hürrem anasını satayım.
<laughs> Doğru.
<laughs> Başka nadir. Valla gözüme çarpan green screen seti var.
Tatlı bak, bunu da seviyorum. Çok bak ince görüyor musun?
Sen genelde işte bak şu an gameplay bak diyor ki setleri beğendiği setleri gameplay üzerinden diyor ama ben diyorum ki öyle düşün yok diyor, ben nadirlere alıştım diyor.
Gameplay üzerinden. <laughs> Evet.
İki lafı söyleyen de bu ank beyler.
Geliştik kendimizde de yapacak bir şey yok.
<laughs> Bu setleri de seversin.
Aa, bunun sarısı da varmış lan yeşilin.
Değil de. Aa, green screen'in bunu da varmış.
Lan bu daha güzel.
Sende yok mu? Ana hesabında.
Yok bu bende. Yok.
Tam artık var.
Evet artık var.
Lupiler mupiler var. Dragon Ball'lar var. Bu arada bu hesabın devam UC'sini de sen açacaksın ha, Porsche'larını.
Devam dediğin ne oluyor yani?
Porsche'da şahesere kadar alacağız ya.
Ha. Yayında yaparız o zaman yine.
Evet, büyük ihtimal yayında yaparız.
Okey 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 okey.
Buang'ın TikTok hesabında yayında yaparız ama ne zaman olduğu belli değil. Artık haber veririz bir şekilde arkadaşlar.
Yani.
Farklı bir şey de gözüme çarpmıyor ya buang.
Abi daha ne olacak ya, yalan olmasın arkadaşlar. Hesap dediğim gibi full artı full. Yani şu hesap bende olacaktı var ya.
Lan sen de işte kanka, sen niye anlamak istemiyorsun? İstediğin zaman girebileceğin hesaba. <laughs> İlla hesabı senin olması için e-posta şifreyi, ismi değişti.
Evet evet, ben öyle rahat edebilirim ancak.
<laughs> Buradan Mesut abiye sesleniyoruz o zaman.
<laughs> Ama dediğim gibi yani hesap çok güzel. Allah herkese böyle hesap nasip etsin. Sizlere de like atanlara arkadaşlar özellikle.
O bildirimleri açanlara, o bildirimleri açanlara ekstra. Bu ne? Ha, Baby Monster diyor kanka.
Bu da güzel lan.
Bu çok güzel ha.
Bu da muhtemelen yeni de gelmiş olabilir.
Ama o setlerin arasında yoktu diye hatırlıyorum. Balenciaga.
Balenciaga var. Şafak Söktüren. Bunları bilmediğim için üstüne tıklıyorum da başka da bir setimiz kalmadı açıkçası bu an.
Yani 2 saattir aşağı inmeye çalışıyoruz. 5 dakika oldu.
<laughs>
Bitmiyor da setler. Tam öyle ekstrem bir kolcu seti tarzında bir şey yoktu ama çok fazla seti var.
Burada futbolcular falan da varmış ha. Sağ bek, orta saha falan.
Evet.
Şimdi sen buraya kaç puan verirsin?
Bu set kısmına mı?
Set kısmına.
Kaç üzerinden?
10.
10 üzerinden. Şimdi çok ekstrem nadir olmadığı için kanka ben en az bir puan kırarım. 10 üzerinden 9 derim.
Bence nadirlere daha çok puan kırmalısın.
2 mi? 2 kırsam 8 de. Ben de 2-3 diyecektim de.
2-3 kırılır nadir olsaydı ama harbi harbi 10 üzerinden 10 da verilirdi bence.
Evet. Bir tane bile ya. Bir tane olsaydı mesela.
Var yok muydu la hiç?
Godzilla'yı sayarsan nadirden.
Yok.
O zaman.
O zaman yok. Yapacak bir şey yok kanka. Ben gameplay'lik hesap getirdim sana. Bana ne yani?
Evet. Evet.
Geldim buraya. Zaten dikenli kaskımız var. Maskeli medium, galaktik başlık, iki nihai. Ki bu anın en çok kullandığı kask bu.
<laughs> Aynen.
Bunun dışında bayağı bir destansı kask var. R2 falan var mı diyeceğim de R2 çok zor ya. Seti yoktu ki R2'nin.
Seti çıkmadığı için onu beklemek biraz saçma olur ama çok fazla kask var. Bu iyi bir şey. Bende bu kadar yok. Bunun oğlum 100 tane varsa bende 20 tane var kanka. Kombinleyemiyorum çok iyi.
Allah Allah.
Bir dikenli bir de bu dediğini kullanıyorum sadece.
E zaten kanka bunları kullanan var mı acaba?
Yani ne bileyim kombin falan yaparsın.
Ne bileyim hesabında dikenli kask olup da gidip mesela şunu kullanacağını düşünmüyorum kimsenin.
Renk uyumları uyuşur. Ben arada kullanıyorum ya, yalan olmasın.
Ha, zevk meselesi biraz.
Kılıyorum yani artık.
Zevk meselesi biraz.
Yani
Bir tane sarı saç var, bir tane de beyaz saç var ya aynısı.
bildim onu, bildim onu.
Var mıdır?
Sen onu harbi seviyorsun ha. Her hesapta bakıyorsun ona.
Harbi seviyorum. Evet evet, o önemli çünkü kanka çok hoşuma gidiyor benim de. Var mıdır? Bak nerede olması lazım biliyor musun?
Ah, sarısı var. Gerçekten güzel.
Kanka çok iyi. Beyazı?
Yani sarısı varsa bence beyazlı da vardır.
Yo, çoğu hesapta sarısı var, beyazı olmuyor kanka.
Allah Allah.
Evet.
Aynı kutunun içinde mi gelmiş bunlar?
Bilmiyorum ama muhtemelen bak beyazı yok ki.
Beyazı yok.
Var mı ki? Yok ki.
Yok.
Muhtemelen ama sarının üstünde olması lazımdı beyazının. Buralarda bir yerlerde olması lazım kanka.
Yani ama saç konusunda bence en iyisi bence yani arkadaşlar. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda yazın ama bu dördüncü sezon saçı var ya, kısa arkaya doğru kadın şeyi modeli.
Evet. Evet evet evet.
Çok iyi değil mi ya? Oyunun en iyisi o bence.
Kanka bence bu çok güzel ya.
Yani bu biraz daha böyle serseri stili yani.
<laughs>
Serbest stil.
Olabilir, mantıklı zevkler ve renkler abi.
O daha böyle şey.
Sen gidersin S4 onu kullanırsın.
Aynen.
Ben bunu kullanırım. Doğru mu?
Tabii canım, tabii tabii.
Tamam. Bunun dışında zaten hesapta nadir bir şey bakmayalım bence ki nadir bir şey yok diye düşünüyorum ekstra olarak.
Hı hı. Hı hı.
Daha da bir şey yok burada. Hızlı hızlı iniyorum ama bitmiyor kanka.
İninin bitmiyor. Bu ne oğlum?
İnmeyi bırakalım kanka, boş ver. <laughs>
<laughs> Gözlükler 3 nihai 2 destansı. Geldim böyle. Buralara da bakmaya gerek yok. Maskelerde var.
Tamam.
Nadir bir şey bulduk kanka sonunda.
Aa, bu nadir mi?
Bez maske leopar. Bu nadir. Yanındaki zaten sonradan çark eklenmişti.
Bunu hatırlıyorum.
Trench coat'un yanında gelmişti.
Çok UC harcadık buna.
Harbi mi?
Harcamadık mı Mehmet Uğur? Sen de harcadın ya.
Bu yeni gelmiş kanka.
İçinde
Ben bunu ilk defa görüyorum.
yılbaşı faili maskesi. Oğlum yeni gelen maskeyi nereden bulabilirsin sen ya? Gözünü seveyim ya.
Nasıl?
Nasıl bir haznen var? Hemen yeni geleni nasıl seçiyorsun aradan?
Kanka çünkü hepsini görmüşüm, bunu görmemişim.
Allah Allah.
Bu imkansız, bu yeni gelmiş.
Solundaki ne onun?
Zamana göre.
Yeni gelmiş zaten, isminden belli.
Evet. Yılbaşı faili maskesi.
Hani şey gibisinden mi? Noel Baba.
Galiba yılbaşı ile alakalı bir şey. Az önce gösterdim ya sana set.
Aha.
Yeni gelmiş diye. Aha bu.
Evet, onun bir de bunun saçı var herhalde.
Var mı?
Bence net var.
Manyak mısınız oğlum siz? Bu mu?
Bu mu? Neşeli boynuzlar başlığı.
İnşallah bu değildir kanka.
Yani bu hiç uyumlu bir şey olmadı yani.
<laughs> Çok tuhaf, değişik. Bunun dışında başka kuzgunun maskesi.
Ben şunu bir taksana ya.
Bunu mu?
Ben de surata tam oturursa çok güzel durur da bu arada.
Sen de serseri moda geçiyorsun ha. Bu an yavaş yavaş ben sana söyleyeyim kanka.
<laughs>
Vallahi serseri moda. Burada da ekstra sürümcü maskesi falan filan var. Buraları hızlı hızlı geçeceğim bu anga. Silahları ve arabaları göstermemiz lazım.
Ben arabaları hala merak ediyorum.
Evet.
Harbiden 16 tane 3 kartlık mı var yoksa sadece 16 tane 1 kartlık mı var?
Abi 16'dan 3 kartlık olması
İmkansız değil. 16 farklı markadan araba geldi oyuna yani. Bence.
çok para kanka. Ben imkansızını düşünmedim. Parasını düşündüm biraz.
Ha, parasını mı düşündün?
<laughs> Trench coat.
<laughs> Mesut abiye koyar mı ya?
<laughs> Doğru bu arada.
<laughs>
Evet. Burada ne var? Buang. Sen hiç kombin yapıyor musun kanka?
Burada arada bir arada bir yapıyorum.
Sen Allah Allah.
Hı hı.
Ben genelde BUANG'ı ya yeni gelen nihai sette görüyorum. Ya X-Suite'le görüyorum. Kombini çok nadir görmüşümdür.
Evet.
Krev var.
Evet, krem var artık yani, herkeste var.
Seversen. Alan Walker var. Böyle bir TDM seti var.
Bunu severim ben, kullanırım bazen. Hırsız şeyi var burada. Kombininin üst parçası bu.
Ha şey, tüm kombini giyersen değil mi?
Hatırladın mı onu? Ha, kafaya komple bir maske falan var.
Kafa falan. Evet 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 doğru. Bunun dışında şöyle bir buang sever bunu bu arada.
Aa, sevimli kedicik üstüne lan.
<laughs>
Bu nereden çıkmış?
Nasıl?
Tatlı bu arada valla.
Bunun altı da var. Birazdan göstereceğim.
Allah Allah.
Görev A, görev B var mı? Görev A, görev B maalesef bu hesapta yok. Çantalara gelmeden önce altı bir göstereyim, sonra çantalara gelelim. Üstteki setlerin kombinleri kanka bunlar. Direkt kombinlik, komutan altıdır.
Hı hı.
Odur, şorttur. İyi iyi şeylerdir.
Söyle, konuş artık.
<laughs>
Ducati dolar setinin altı var. Bu şekilde alt kısımda. Oğlum, neydi kanka bunun adı?
Nerede bunun kedinin altı? Kedicik medicikti. Aa. Hani aynı tonda renk bekledim de mantıksız olur tabii aynı ton.
<laughs> Niye kanka, sarı lacivert işte.
Yani yaşasın Fenerbahçe.
Yani. <laughs> İyi gelecek şimdi.
Şampiyon Fenerbahçe.
Firavun çantasını görüyorsunuz. Bunun dışında iki tane nihai set var. Gerçi siz görüyorsunuz da buang da ilk defa görüyor.
Evet.
O yüzden destansılara falan iyi bakabilirsin kanka. Maskara maskesi, maske nereden çıktı lan?
Maskesi.
Maskara çantası var burada. Vampir çantası var. Bunun dışında buang yani burada
Ya ben bir tane çanta diyeceğim çıkmayacak şimdi Mehmet Uğur.
ne?
Siyah. Simsiyah. Hafif parlak olan.
Simsiyah
Bildin sen onu.
kont mu?
Font değil.
Düş yargıcı.
Çok böyle mat bir siyah. TDM çantası olarak geçiyordu.
Abi o kesin vardır bu hesapta bu.
Bence yok kanka.
Abi kesin vardır bu hesap.
Vallahi ben olacağını zannetmiyorum şu an. Yok kanka.
Gece korkusu.
Bu da güzel. Ben kullanıyorum bunu arada. Benim şeyde var ana hesapta da. Balenciaga çok iyi bu arada kanka.
Düş yargıcı değil mi? Onun adı düş yargıcıydı.
Bir Balenciaga'ya baksana Balenciaga.
Hangisi?
En alttalardaydı ama yazsan daha iyi olur.
Bu mu?
Tatlı yani bence.
Sade kanka.
Ben zaten biliyorsun ben sadelikten yanayım her zaman.
Evet ama piercing mircing var kanka burada.
E ne olacak çantada sanki bende mi?
Çantaya piercing takmışlar kanka.
<laughs>
<laughs> Ayakkabılarda bir nihai var zaten. Bunun dışında bunlar var.
Hı hı.
İki eldiven de alınmış mı? Alınmış.
Güzel, güzel detay.
Şimdi set kısmından çıktık. Buang'ın en sevdiği yerlere doğru gidiyoruz. Buang'ım, hazır mısın?
Hazırım.
Sence kaç tane max vardır? 206 silahtan.
Abi bir 90-100 tane bekliyorum ya.
Oha.
Abarttın mı?
Abarttım bence kanka.
Kanka bir 30-40 tane abarttın mı?
30-40 kafi. Ben 50 taneye falan diye düşünüyorum.
Yani ben 50 üstü diyorum, sen 56 mı diyorsun?
Vallahi ben de bilmiyorum. 56'dır ya.
Ben 50 üstü diyorum.
Tamam, okey. Buz diyarı var, M16 var, maskara var. Bunlar full, sadece fulllere bakacağım. Bunlar da full ama destansı olanlara bakacağım.
Tamam.
Kar 98, AKM, UMP, bir tane daha AKM var.
5,
Kertenkele var. M24 kaç etti?
9 ya da 10. Sen çok hızlı gittin. Ben de diyorum nasıl sayıyor hep. Hem konuşup hep nasıl sayıyor diyorum ya.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28.
4, 9, 10 yok gibi ya. 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37 56'ymış ya. Sen iyi tahmin ettin.
Bu arada 200 silaha göre az kalmış Mesut abi. Az kalmış.
Mesut abinin buraya bir el atması lazım. Kaç materyali var Mesut abi?
Kaç materyali var bakayım.
Mesut
0.
abi materyalleri ne yapıyorsun ya sen?
<laughs> Harbiden ne abi, sen 206 silah çıkarana kadar kaç tane materyal çıkardın da sıfırda kaldı?
Allah zorlasak benim ana hesabımdakiler de yakın yani.
Senin hesap kanka ayrı bir mevzu zaten. Sen... Beyler bu an
Benim hesabı da ben sana hediye ediyorum bu videoya 10.000 like gelirse.
Allah Allah.
<laughs> E tabi canım.
İstediğim zaman girebileceğim. Sen videodayken de.
Abartmayalım Mehmet Uğur.
<laughs> Abi gel gel.
<laughs>
Buradan bakmayacağım şimdi. En merak ettiğimiz kısma geliyoruz bence. Çünkü ben de merak ediyorum, buang da merak ediyor. Araba kısmı. Hazır mısın?
Hazırım.
Şimdi motorlar böyle. Buraların çok bir önemi yok. Önemli olan sedan kısmı.
Sedan.
1
2.
2
Başka vardır Mehmet Uğur, dur hemen geçtin.
3. Yok abi, destansılara bakıyoruz zaten. 1 2
Lotus sayılmıyor mu? Yok.
3 4 değil mi?
Evet.
5 6 7 8.
8.
Ama bunun dışında Lotus'lar falan da var. Shelby'ler var, Dodge'lar var. Hepsi var. Ha, biz sadece destansılara bakıyoruz ama Toros'larda da var.
Aynen. Tesla var mesela. Tesla kartla alınmıyor muydu ya?
Tesla alınıyordu. Bir kartla alınıyordu. Niye 23 kanka?
E niye Tesla'yı kırmızı? Ha niye 23 harbiden?
Beyler niye 23? Ben bilmiyorum.
Ben de anlamadım da.
Başka ne var?
Dodge arabalar normal şeyle alınıyordu. Onu geç hadi. Lotus'u da geç.
Çarktan çıkıyordu. Kamyonetlerde var. Transformers var. Honor var.
Aynen.
Pick-up'lar gece korkusu. Bir tane de Tesla Cybertruck var. Buggy'lerde Formula var.
Yani.
Güzel. Godzilla var. Uaz'larda bizim aldığımız. Oğlum aldığımız 3 anahtar.
Tek mi? Hesaptaki tek 3 anahtarlık mı?
Evet.
Abi ben şey yaptım ya.
Ne?
Büyük attım yani. Ben hepsinin 16 tane bu 3 kartlıktan var zannettim.
İmkansız kanka ya.
Abartmışım ben.
Ben şaşırdım ama ihtimal de verdim. Şimdi 94 koleksiyon çünkü hesap.
Evet ya 94 6 kalmış yüze oyunu bitirmesine. Öyle düşünün arkadaşlar.
Değil mi? Harbiden ha, ama çok az şey sayısı bence, araba sayısı. Doğruya doğru. Tekneler bu şekilde. Genel olarak hesap böyleydi Buang'cım. Ekstra sana ne göstereyim, ne istersin?
Abi yani genel olarak bu hesabı puanlamak istiyorum.
Tamam.
Genel ama. Arabaları da gördüm. Silahları da gördüm.
Toplam genel 10 üzerinden.
10 üzerinden 7,5 diyeceğim. 7 7,5 diyeceğim kanka.
7 7,5.
Evet.
Peki istediğin şeyler olsaydı onu
Ya tabii şahsi zaten var. Aslında Godzilla olduğu için 8 diyeceğim ya. Godzilla olmaya da bilirdi kanka, biliyor musun?
<laughs> karar hemen değiş ama iyi puan verdi.
Evet. 7 7,5 8.
Bu an çok iyi puan verdi. Sizler kaç puan verirsiniz? Bu saniyeyi işaretleyip yoruma yazmayı unutmayın arkadaşlar. Daha ekstra gösterebileceğim bir şey de olmadığı için hızlı hızlı şuraya... Abo buang.
Bu ne? Zeppelin mi? Sana mı gönderiyorsun?
Yok kanka.
<laughs> Kime gönderiyorsun?
Kimseye. Senin hesabını istediğin zaman.
Ha. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. BUANG'A geldiği için ekstradan teşekkür ediyorum. Bir hediye hesap mevzusu oldu. Sizler like attıkça izledikçe BUANG'A daha her ay herhalde hesap vereceğiz diye düşünüyorum. <laughs> Allah'a emanetsiniz.
Sizler vallahi sevdiğiniz için arkadaşlar o tarz içerikleri Mehmet Uğur arttırıyor.
Evet.
Sevdiğiniz için çekiyor yani. Like'ları basalım o yüzden.
Allah'a emanetsiniz. Yarınki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.